Sayın Fikret Şahin.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sağlık Bakanlığı bütçesi üzerine söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlarım. Sağlık Bakanlığı altı Ekim tarihinde yayınladığı yönetmelikle serbest çalışan hekimlerin büyük kısmının özel hastanelerde ameliyat yapmalarını yasakladı. Anayasaya aykırı olarak zincir özel hastanelerin isteği üzerine çıkartılmış olan bu yönetmelik, hekimlerin çalışma özgürlüğünü, hastaların hekim seçme hakkını engelleyen yasakçı bir yönetmeliktir. Bakınız şu elimde görmüş olduğunuz Rekabet Kurulu'nun bu yılki yayınlamış olduğu rapor, devletin resmi raporu. Bu rapora göre ülkemizde artık zincir özel hastaneler var ve bu hastaneler tekelleşmiş durumda, kartelleşmiş durumda. Resmen devletin resmi raporlarına geçmiş. Ve buradan sormak istiyorum Sayın Bakan size. Neden ülkemizde zincir hastanelerin oluşmasına ve tekelleşmelerine izin verdiniz? Neden tıbbi bilgi ve becerileri yüksek olan serbest hekimleri sağlık sisteminin dışına ittiniz? Neden serbest hekimleri tıpkı özel hastaneler gibi S G K ile anlaşma yapmalarını sağlayarak sağlık sistemi içine dahil etmiyorsunuz? Neden kamu hastanelerinin ameliyathanelerini hekimlerin kullanımına açmıyorsunuz? Neden vatandaşlarımızı özel hastanelere mecbur bıraktınız? Bu sorulara sizin cevap verebileceğinizi zannetmiyorum. Çünkü sonuç itibariyle siz de bir zincir hastane patronusunuz Sayın Bakan. Sizin patronu olduğunuz zincirin bir ucunun İstanbul, Ankara'dan sonra Londra'ya ulaştığı söyleniyor. Bunun gerçek olmadığını komisyonda söyleyemediniz. Sayın Bakan, devletin gücü zayıfı güçlüye karşı korumakta kullanılır. Size bakanlık yetkisi bunun için verildi. Zayıfı korumanız için. Kendinize zincir hastaneler kurmanız için değil. Ve yine size soruyorum Sayın Bakan, hekimlerin çalışmasını engelleyen bir Sağlık Bakanlığı hangi ülkede var? Ortalık sahte hekimler, sülükçü, kupacı, hacamatçı kaynarken siz hekimlerin ameliyat yapmalarını nasıl yasaklarsınız? Ve yasaklarla sağlık hizmetlerini yönetmeniz mümkün değil. Unutmayın ki siz aynı zamanda serbest çalışan hekimlerin de bakanısınız ve cerrahların ameliyat yapması savaşta dahi engellenemez. Hiç düşündünüz mü? Cumhuriyet tarihinin en büyük yurt dışı hekim göçü neden sizin döneminizde oluyor? Hekimlerin gitmesi de sizin sorumluluğunuz yok mu?
Genel Başkanınız hekimlere giderlerse gitsinler dedi. İşte siz de onun yönetmeliğini yayınladınız. Tarih bu olumsuzluklara sebep olan siyasetçileri ve sizi nasıl anacak onu hep birlikte göreceğiz. Ama bakan olarak sizin iyi anılmayacağınız kesin. Diğer bir husus şehir hastaneleri. Şehir hastanelerini kamu kaynaklarını yandaş şirketlerinize para aktarmanın bir paravanı olarak kullanıyorsunuz. Bu nedenle devamlı surette başta A K P Genel Başkanı ve siz Sayın Bakan olmak üzere bir savunma refleksi içindesiniz. Yaptığınız açıklama suçluluk psikolojisinin savunma mekanizması olduğunu hepimiz biliyoruz. Tıpkı şairin söylediği gibi herkes biliyor geminin su aldığını, herkes biliyor kaptanın yalan söylediğini ve herkes biliyor şehir hastaneleri üzerinden ülkeyi soydurduğunuzu Sayın Bakan. Bakınız bu tabloda on dört tane şehir hastanesinin maliyeti sekiz milyar lira. Küsuratları söylemeyeceğim. Sadece bu yıl sekiz milyar maliyet için iki buçuk milyar lira bakın kira ve hizmet bedeli ödüyorsunuz. Yani yatırım maliyetini üç yılda karşılıyorsunuz ama yirmi beş yıl ödeme yapacaksınız. Neden yirmi iki yıl fazla ödeme yapıyorsunuz? Bakın yüzünüz kızardı. Neden? Ve bu ödemeyi bakın on dört şehir hastanesini sadece beş patronuna iki bin yirmi üç yılında üç bakanlığın bütçesini aktarıyorsunuz. Bakın üç bakanlığın bütçesi var burada. beş patrona. Yazık değil mi? Nesi siyaset bunun? Neresi siyaset? Vatandaşın tüyü bitmemiş yetimin hakkını yediriyorsunuz. Yazıklar olsun size. Evet, biz iktidarımızda, biz iktidarımızda kamunun çıkarlarını her şeyin önüne koyacağız. Ve en kısa sürede bu şehir hastanelerini kesinlikle kamulaştıracağız. Diğer son olarak Sayın Bakan, bakınız. Sağlık Bakanlığı'nın tüm vatandaşlarımız duysun. beş yüz elli dokuz tane hastanesi kayıp. Evet, beş yüz elli dokuz hastanesi kayıp. Hangi ülkede beş yüz elli dokuz tane hastaneyi kaybeden kişiyi bakanlıkta tutarlar? Değil beş yüz elli dokuz, dokuz tane hastaneyi kaybeden adamı bakanlıkta tutmazlar. Sayın Bakan komisyonda diyor ki biz diyor son yirmi yılda yedi yüz otuz sekiz tane hastane yaptık. Tamam, iktidara geldiğinizde hastane sayımız yedi yüz yetmiş dörttü. Toplayalım kaç yap?
Tamamlayın sözlerinizi.
Açar mısınız lütfen? bin beş yüz on iki tane hastane yapması gerekir. Ama diyorsunuz ki elimizdeki toplam hastane sayımız dokuz yüz elli üç. Çıkartalım. beş yüz elli dokuz hastane şu anda kayıp. Ne yaptınız? Yıktınız mı? Sattınız mı? Kapattınız mı? Gelin bunu açıklayın burada. Milletin kürsüsünden bunu açıklamak durumundasınız. Ve tekrar söylüyorum, hangi ülkede vardır beş yüz elli dokuz hastaneyi kaybeden birisi Sağlık Bakanlığı'nda bir saniye dahi durmaması gerekir. Yazıklar olsun size. İşte A K P iktidarının getirdiği nokta burası. Bir taraftan tüy bitmemiş yetimin hakkını tutuyorsunuz yirmi beş yıl özel şirketlerinize aktarıyorsunuz. Üç bakanlık bütçesi diyorum, üç bakanlık bütçesi. Yazıklar olsun sizlere. Hepinizi saygıyla selamlıyorum ve bütçemizin evet hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Geldiğimiz nokta itibariyle çökmüş bir sağlık sistemi, özel hastanelere hizmet eden bir Sağlık Bakanlığı ve özel hastane bir sağlık patronu.